Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi dört All Star bu akşam ekranlara haftanın ikinci dokunulmazlık oyunuyla gelecek. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın ikinci adayı olarak düelloda kim yarışır? Bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce destek için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Survivor'da dün akşam haftanın birinci dokunulmazlık oyununu kazanan kırmızı takım oldu. Mavi takımdan ismi çıkan yarışmacı beklendiği gibi Özgür oldu. Sizce Özgür aday olmayı hak etti mi? Ayrıca önceki hafta adaya veda eden isim Damla Can olmuştu. Sizce Damla Can veda etmeyi hak etti mi yoksa başka biri mi veda etmeliydi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yeni bölüme geldiğimizde ise fragmanın başında Nefise'nin Seda hakkında röportaj verdiğini görüyoruz. Sizler hangi tarafa hak veriyorsunuz? Fragmanın devamına geldiğimizde ise mavi takım ve kırmızı takım yarışmacılarının konuştuğunu görüyoruz. İkinci dokunulmazlık oyununun parkuruna geldiğimizde ise parkurun başında havuz engelinin olduğunu fakat yüzme bölümünün olmadığını ve havuzun üstünde olan mekanizmayla yarışmacıların o engeli geçeceklerini görüyoruz. Açıkçası ben kırmızı takımın çok iyi devam ettiğini ve bu akşam tekrardan kırmızı takımın kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Fakat mavi takımda eğer bu oyunda şanslı olur ve atış onlara bakarsa kazanma ihtimallerinin onların da yüksek olduğunu düşünüyorum. Aday olacak olan isme geldiğimizde ise eğer düşündüğüm gibi kırmızı takım kazanırsa mavi takımdan Batuhan'ın isminin yazılacağını ve aday olabileceğini düşünüyorum. Olası bir durumda eğer mavi takım iyi oynar da kazanırsa kırmızı takımdan ismi yazılan ve aday olan isim büyük ihtimalle Merve olur. Veya Yunus Emre'nin de aday olma ihtimali var. Sizce bu akşam hangi takım kazanacak ve haftanın ikinci adayı kim olacak? Yorum kısmında tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. En sıcak gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.